Bugün Barbie bebek gelmiş Minel'e. Minel'cim senden makyaj yapmanı istiyormuş anneciğim ya.
Konuşturman lazım.
Tamam, tabii ki Barbie bebek de konuşacak zaten. Şekerim, bana makyaj yapabilir misin tatlım?
O zaman ya.
Tamam, yatıyorum. Sen de bana makyaj yap, tamam mı? Ne renk far süreceksin peki tatlım?
Bana ne? Bak.
Ay çok güzel olacağım. Mini çok tatlı yap, tamam mı tatlım?
Tamam. Bir saçına. Olursa yapayım.
Saçımı da mı boyayacaksın?
Evet.
Tamam tatlım, saçımı da boya.
Kızmana gerek yok zaten.
Kızmıyorum ama güzel boya, tamam mı?
Güzel boyamazsan mı?
Kıyafetimle uysun.
Güzel boyamazsan mı kızarsın?
Evet, beğenmezsem kızabilirim tatlım ya.
Tamam o zaman.
Güzel boya.
Tamam.
Çok güzel oldum. Beğendiler mi Mini acaba? Acaba beğenecekler mi ya? Of. Sence güzel oldum mu şekerim?
Evet. Evet, çok güzel oluyorsun Barbie.
Barbie bebek çok tatlı oluyor. Minel saçlarını boyuyor. Barbie bebek çok mutlu oldu. Değil mi Minelciğim? Senin boyadığını çok beğendi. Hadi yüzünü de boya, makyajını yap bakalım görelim. Hadi bakalım nasıl makyaj yapacaksın Barbie bebeğe görelim.
Yaptım. Şimdi de
Yap bakalım makyajını Barbie bebeğin. Evet, çok güzel oluyor anneciğim ya.
şimdi de sade.
Bir de ruj mu süreceksin Barbie bebeğe? Ay Barbie bebek sana ruj da sürüyor Minel ya. Ay çok güzel oldun.
Hadi git. Hadi git Barbie.
Bir de saçlarını da tara.
Tamam.
Saçları da taransın. Çok tatlı bu Barbie bebek ya. Çok güzel.
Hadi git bakalım sen.
Teşekkür ederim.
Hadi git sen.
Görüşmek üzere tatlım. Senden saçını yapmanı istiyormuş. Bir de kolye takacakmışsın. Hadi bakalım takalım. Elsalı kolyeni mi takacaksın ona? Oo, harika olacak çünkü Lila'nın da kıyafetleri mor. Hadi bakalım beraber takalım, olur mu? Ben sana Lila'yı tutayım. Sen de kafasından geçir kolyesini. Evet, biraz daha aç anneciğim kolyeyi. Aç öyle tak. Hadi bakalım. Aferin. Saçlarını da düzelt Lila'nın. Şöyle bunları da çıkartalım. Ay Lila çok güzel oluyorsun ya. Aa, ne kadar tatlı bir bebek olacak. Buradan da çıkartalım saçlarını. Evet, kolyesi çok güzel oldu. Şimdi tokalarını takalım.
Yardım et.
Dondurma tokayı mı taksak? Şunu takalım.
Olur.
Hadi bakalım.
Ay.
Tak bakalım saçını.
Tamam.
Nasıl takıyorsun biliyor musun onu? Bak böyle ver bana. Bak buradan böyle pıt yapıyoruz, açıyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım. Bak şuradan takabilirsin şöyle.
Ben böyle.
Tamam. Kız öyle olmaz. Nasıl takıyorsun? Ver bana ben yardım edeyim. Öyle olmaz anneciğim.
Tamam ama ne yapayım?
<laughs> Öyle olmaz bebeğim, böyle bak. Hadi bilekliğini de tak bakalım. Buna takalım. Olur mu?
Bunlar kaçalım.
Tamam, ona takalım. Ay Lila bebek çok süslü oldu ya. Ne tatlı oldun sen.
Bunlar yok.
Lila bebek.
Konuşamazsın.
Konuşamıyor mu? Bilekliğini de gösterelim. Ay bileklikleri de çok güzel. Oo, oraya da kelebekli taktı Minel ya. Minel çok süsledin bebeğini. Harika oldu.
Konuşamazsın dedim.
Konuşmuyor zaten, bir şey demiyor ki. Senin de kolyen çok güzelmiş, bilekliklerin Minelciğim.
Hadi konuştur anne.
Teşekkür ederim Minelciğim, beni süslediğin için sağ ol.
Rica ederim, ne demek?
Ay çok tatlısın.